Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni olaylı görüntülerimiz geldi. Seyran'la Ferit'in yepyeni görüntülerini hemen sizlere de bölüşüyorum. Herkesi şok eden yepyeni olay görüntüleri sizlere de sunmaktayım. Yalı Çapkını'nda neler baş verir en son görüntüleri hemen sizlere de sunmaktayım. Yalı Çapkını'nda neler yaşandı, Seyran'la Ferit'in en özel bölümlerini sizlere de sunuyorum. Hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan yepyeni fotoğrafları sizlere sunmaktayım. İzlemede kalın arkadaşlar. Yalı Çapkını'ndan en son fotoğrafları sizlere de sundum. İzleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.